15 Temmuz darbe girişiminden sonra FETÖ'cü askerleri toparlamaya çalıştı. Aranan örgüt üyeleri ve yöneticilerine sahte kimlik hazırlattı. Tüm bunları yapan FETÖ'cü bir profesördü. O isim Profesör Doktor Mehmet Subaşı, ortopedi ve travmatoloji uzmanı. Gaziantep'teki FETÖ'nün Türk Silahlı Kuvvetler yapılanmasındaki kurmay subayların yöneticisi. Darbe teşebbüsünden sonra örgüt mensubu askerleri bir araya getirmeye çalıştı. Örgütten kopmamaları için imkan sağladı. Aranan örgüt yöneticileri için sahte kimlik çıkarttı. Tüm bunları ortaya çıkaransa itirafçı FETÖ'cülerin ifadeleri oldu. İtirafçılardan biri de FETÖ içindeki askeri yapının sivil sorumlularından EK. EK ifadesinde Profesör Doktor Mehmet Subaşı'nın kendilerine çıkardığı sahte kimlikle 2 yıl boyunca saklandıklarını anlattı.
ByLock'tan açığa alındığımı öğrenince aranmanın çıkabileceğini düşündüm. Profesör Doktor Mehmet Subaşı'nın evine gittim. Sahte kimlik çıkarabilecek birilerinin olup olmadığını sordum. Benden kimlik fotokopisiyle fotoğraf istedi. Başka gün lokantanın mescidine indiğimde yan tarafta bulunan işçilerin soyunma odasını fark ettim. Orada bir ceketin cebini karıştırdığımda bir sürücü belgesi buldum. Bu sürücü belgesinin fotokopisini ve fotoğrafımı Mehmet Subaşı'na götürdüm. Bana ben bu işi hallederim dedi. Yaklaşık 10 gün sonra yanına giderek kimliği aldım ve tedbirden bu kimliği taşıdım.
Soruşturma kapsamında etkin pişmanlık hükümleriyle itirafçı olan FETÖ'nün askeri personel sorumlusu SD de ifadesinde Mehmet Subaşı'yı işaret etti.
15 Temmuz 2016'dan bir ay sonra Doktor Murat Kod isimli Mehmet Subaşı ile darbeyle ilgili toplandık. Emre Bey bizlere artık toplantı yapılmayabilir, öğretmen ve öğrencilerinizle görüşmeye devam edin dedi. Müdür ve müdür yardımcılarından kimlerin darbeye karıştığı, kimlerin yakalandığı veya nereye gittiği gibi yapıyla ilgili bilgi istedi.
İtirafçı sivil yönetici İK ise darbeden sonra nasıl iletişim kurduklarını anlattı.
Kod ismi Emrah olan şahıs 2017-2018 eğitim öğretim yılının başında bize 2048 oyunu yüklü birer tablet verdi. Profesör Mehmet Subaşı ve 7 askeri personel sorumlusuyla buradan iletişim kurduk.
Yurt dışına kaçtığı tespit edilen FETÖ yöneticisi Profesör Mehmet Subaşı'nın yakalanması için çalışmalar sürüyor.